Tamamdır, hemen şu toprakları da koyayım şöyle. Buraya dükkanımı yapacağım valla. İnşallah kargocu gelmiştir ya. Daha benim malzemelerim gelecek dükkanı yapmam için. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz okullar yavaş yavaş açılmaya başlıyor. Ben de arkadaşlar okullar açıldığına göre bir okul dükkanı yapmamı istediniz arkadaşlar. Ben de okul dükkanı yapacağım bugün. O yüzden buraları arkadaşlar biraz genişletiyorum. Hemen şu toprakların hepsini şöyle kırayım. Daha arkadaşlar kargom daha gelmedi. 5 dakikası falan varmış. Herhalde gelmiş olması lazım. Oğuş'tan haber bekliyorum. Şunları düzelteyim ben de ara arkadaşlar. Tamamdır, burayı hallettim. Burayı normalde kıracaktım da arkadaşlar. Burayı kırmaktan vazgeçtim çünkü yani burası tutmazsa diye burasını kullanırım arkadaşlar. Buradan yine para gelmeye devam ediyor çünkü. Şimdi hızlıca elimizdeki toprakların hepsini bir yere bırakmam lazım. Çöp falan yok mu ya burada? Şunun arkasına bir bıraksak kimse görmez herhalde. Aynen. Şuraya bırakalım arkadaşlar. Tamamdır. Buraya bıraktım. Şimdi aha telefon çalıyor. Yes, kargocu geldi. Alo efendim oğlum.
Baba.
Söyle oğlum.
Hadi gel gel, kargocu geldi, bıraktı buraya.
Tamam, içeriye aldınız mı?
Aldık aldık, gel annem de burada.
Aldık hayatım, gel.
Geliyorum aşkım, geliyorum. Kapatın telefonu. Tamamdır. Kargocumuz gelmiş. Evimiz de orası zaten. Vallahi almışlar arkadaşlar sandığı içeri. Şöyle gidelim bakalım. Geldim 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 geldim. Tamamdır. Nerede kargo?
Burada bak, ikili sandıkta.
Bakayım bir. Hop ooo, tamamdır. Hemen şunları alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dükkanımızı yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Bu arada bu kadar az mı?
Evet baba, çok fazla almamışız. Yeni fark ettim ben de.
Ben de yine fark ettim. Hayatım niye fazla almadık biz?
Ne bileyim ya, çocuklar çok fazla dersi sevmediği için.
Yani sevenler de var. Ama yeni başlayanlar için yani bunlar yeterli olur. Gelin beni takip edin. Şimdi sizlerle beraber okul dükkanı için hızlıca kırtasiye yapacağız. Hemen arkadaşlar kırtasiyemizi yapmaya başlayalım. Vallahi çok heyecanlıyım ya. Acaba nasıl olacak? Hemen şimdi buraya geldim. Tamamdır. Şimdi elimizdeki bloklarla arkadaşlar şu şekilde güzel bir tane yapacağım. İlk önce şunun bir temelini halledelim arkadaşlar. Şöyle. Hop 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 hop. Bu bizim arkadaşlar temelimiz. Çünkü kapı tarafını böyle yaparsanız arkadaşlar kolay bir şekilde dükkan yapabiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, çok dikkatli olun ama.
Evet evet evet.
Hadi bakalım. Şimdi sizlerden şey istiyorum. Etrafını oduna döşesem yoksa böyle mi kalsa?
Bence döşe baba ya.
Bence de düşe.
He döşe.
Lan size mi dinliyorsunuz?
He ben dinliyorum.
Dinle bakalım, dinle dinle. Manyak ya. Yemin ederim manyak bir Mahmut'umuz var. Neyse arkadaşlar şöyle hemen döşeyelim bakalım bu tarafı da. Şöyle hallediyorum. Yemin ederim var arkadaşlar dükkan videolarımı çok seviyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Bu dükkan videolarını arkadaşlar çekmek benim için çok eğlenceli bir şey. O yüzden arkadaşlar daha fazla para kazanmamı istiyorsanız şu anda videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Her şeyi yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abi bunu sürpriz yapacağım. Abi şu anda arkadaşlar şehire gitti. Bana arkadaşlar çikolata alacakmış bizim oğluşa da.
He, ben söyledim baba, bana 10 tane alacağım.
Ne? 10 tane mi?
He baba dedim 10 tane al.
Oğlum 10 tane ne ya? Dişlerim çürüyecek daha sonra annem bana kızıyor.
Harbiden oğlum bak babana kızıyorum ben daha sonra.
Aynen ya. Bir daha yok o kadar yemek.
Tamam baba, son kez yiyeceğim ya.
Tamam oğlum kızmıyorum sus. Yemin ederim 10 tane çikolata nedir ya? Yemin ederim var ya obez olacaksın obez obez. Zaten şişko olacaksın az kaldı. Şöyle arkadaşlar bu tarafı da halledelim. Şurayı da şöyle kapattım da bu tarafı. Aşkım şuradan çıkarsan çok sevineceğim ya. Yemin ederim var ya. Oyalıyorsunuz beni. Çıldırıyorum ya. Şurayı şöyle halledelim arkadaşlar. Şurayı da şöyle. Bir dakika. Aa yanlış yaptım. Allah. Vallahi yanlış yaptım. Şurayı arkadaşlar şu taraftan yapmam lazımdı. Nasıl yanlış yapabilirim ben ya? Kafam karıştı vallahi arkadaşlar. Güneş vurdu. Adana çok sıcak her yer Adana. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Bu tarafı hallettik. Daha sonra şurayı da şöyle yapalım arkadaşlar. Hop burayı da hallettim. Güzel. Tamamdır. Çok güzel oldu.
Baba yukarı tarafı da şeyle düşe, griyle düşe daha güzel olur.
Hayır oğlum. Griyle döşemem o tarafı. Çünkü tavan beni ısınırsın abicim. Kafam üşümez benim vallahi ya. Biraz kafam üşüsün oğlum. Baksana kafama hep güneş geçiyor. Şöyle arkadaşlar. Odunları döşeyelim de buradan biraz arkadaşlar serinlik gelsin vallahi. Şöyle tarafları halledelim. Vallahi yoruldum ya. Su yok mu ya arkadaşlar vallahi elim ayağım tutuştu. Oy. Vallahi bekleyin geliyorum ben geliyorum. Bir dakika suya atlayacağım. Arkadaşlar burada su falan yok mu vallahi yandım ya yandım yanıyor. Lan güneş. Buraya bak lan biraz sön oğlum sön lan çok sıcaksın. Allah su. Oy. Oh tamamdır tamamdır.
Baba.
He oğlum söyle.
Hadi hadi gidelim.
Nereye gidelim?
Dükkanı yap, çıkacağız buradan.
Oh tamam oğlum yapıyorum ya. Çok uğraştırıyorsun sen de. Şöyle tamam arkadaşlar yukarıyı falan halletmiştik aynen yukarısı bitti. Şimdi alt kısmına devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle. Tamam alt kısmına arkadaşlar griden yapacağım tabii ki. Beton arkadaşlar ayağımız üşür. Biz de arkadaşlar serinlemiş oluruz. Oh mis derim valla mis mis. Şöyle bu tarafı hallettim arkadaşlar ben güzel. Hemen şu tarafları da halledelim şöyle. Hop güzel oldu güzel güzel.
Hayatım sana bir şey soracağım. Bir soru.
Sor bakalım hayatım söyleyeceğim.
Şimdi bir tane yoğurtum var. İki tane yoğurttan alıyorsun ve birisini veriyorsun.
Nasıl iki tane daha yoğurt alıyorum. Birisini veriyorum.
Evet. Daha sonra o iki yoğurdun birisini verdikten sonra bir tanesini de gidiyorsun Mahmut'a veriyorsun. Senin elinde kaç tane yoğurt kalıyor?
Hem de bir tane yoğurt kalıyor.
Ya nasıl bildin?
Vay çok kolaydı yani. Bunun zor bir şey yok ki. Allah arkadaşlar. Hiçbir şey anlamadım. Neyse gelin gelin şöyle gelin. Yemin ederim siz şurada bekleyin de ben şu dükkanımı bitireyim ya. Sabahtan beri önüme geçiyorsunuz. Tamamdır arkadaşlar. Aaaa. Bitmedi. Arkadaşlar 3 tane bitmedi. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım. 3 tane kaldı, 3 tane kaldı. 3 tane blok, 3 tane blok olursa ne var mı?
Evde var.
Dur eve gidiyorum, eve gidiyorum. Evden hemen almam lazım arkadaşlar. Ben çok tilt olurum valla. Biraz arkadaşlar şeyim var. Ne desem böyle tilt oluyorum böyle şeyler. Alayım şuradan. Nerede oğlum bu?
Baba küçük benim gizli geçitimde.
Tamam oğlum. Şurada arkadaşlar hemen açalım şurayı. Hemen açalım arkadaşlar, tamamdır. Aha da burada. Bu ne lan böyle? Ana manyağa bak lan, neler bulmuş. Neyse neyse sevmeyeyim. Sen de ben görüşeceğim oğlum. Neler saklıyor benden acaba? Oğluş onlar neydi öyle?
Boş ver onlara baba, karışma onlara.
Hop tamam oğlum, karışmıyorum. Neyse arkadaşlar şurayı düzeltelim. Tamam, burayı düzelttim. Şimdi sırada camlarda. Hemen şöyle camlarımızı ekleyelim arkadaşlar. Tamam, camlarımızı şöyle kolay bir şekilde ekliyoruz. Şöyle bunları da ekledim. Bunları da. Hop şu şekilde şunlar da. Hop güzel oldu dükkanımız. Şimdi arkadaşlar tek yapmamız gerekenler şuraya şöyle küçük bir yer. Burayı da şöyle arkadaşlar etrafını dolayacağım. Şöyle dolarsam hop arkadaşlar. Tamamdır. Şurayı da şöyle hop mükemmel. Şimdi arkadaşlar ilk önce elimizdeki arkadaşlar çantaların hepsini şu şekilde bir dolayalım. Döşeyelim şöyle. Hatta şu taraftan döşeyelim arkadaşlar, biraz şekil dursun ya. Aynen aynen. Şöyle böyle böyle ve böyle. Tamamdır, bu güzel oldu.
Hayatım gelebilir miyiz artık?
Gelin gelin gelin, hadi hadi hadi. İçeriye gelin, çok güzel oldu burası. Yemin ederim çok beğeneceksiniz. Arkadaşlar çok güzel oldu harbiden. Bakın.
Aa, hayatım çok güzel olmuş.
Evet baba, çok beğendim ben de.
Tamamdır. Şimdi bu taraflara gördüğünüz gibi aldığımız eşyaların hepsini döşeyeceğiz. Zaten çok fazla eşyamız olmadığı için hiçbir sıkıntımız olmayacak. İlk önce şu elimizdeki defterler, kitapları bir döşeyeyim şöyle ben bir. İki tane bundan var, hatta üç tane varmış. Şunu defterlerimiz buraya. Kalemliğin iki tanesini de şuraya yapacağım bir dakika. Tamamdır. Bunları da buraya kattım. Şimdi yapmamız gereken oğlum sıra sende. Git bütün köylülere söyle. Yani bağır yukarıdan böyle de ki kırtasiyemiz açılmıştı, yani okul eşyalarımız açılmıştı filan de herkesi buraya getir.
Tamamdır baba, o bende. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz oğlum, dikkat et.
Tamamdır, ben gidiyorum hemen. Dedim bakalım. Kimseler var mı lan burada? Kimse yok mu? Köylüler köylüler. Yeni kırtasiyemiz açıldı. Hepinizi bekliyoruz. Çocuklarınız için alışveriş yapmak istiyorsanız hemen gelin.
Anne ne? Alışveriş mi? Onu hiç sevmem la valla. Ne için?
Çocuklarınız için. Vallahi eşya falan almak istiyorsanız gelin.
Harbiden harbiden gelin.
Aynen aynen. Gelmeyi sakın unutmayın valla. Hepinizi çok seviyorum. Neyse hadi görüşürüz. Şöyle arkadaşlar gidelim, daha var mı köylü? Daha köylü var mı? Böyle bakayım bir. Hey! Ben de bir kendimi bir gördüm, şaşırdım mı? Neyse ya, görmemişsin herhalde. Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam, ne oldu?
Abiler bir şey diyeceğim sizlere. Yeni kırtasiye açıldı. Çocuklarınız için hemen alışveriş yapın, okullar açılıyor.
Ne? Açıldı mı? Tamam, geliyoruz hemen.
Hadi gelin gelin gelin, bekliyoruz. Tamamdır, burayı da söyledik. Geriye kalan ne kaldı arkadaşlar? Şurası kaldı, şurası kaldı. Hemen şuraya da gidelim. Gel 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 anne gel.
Geliyorum oğlum geliyorum.
Gel anneciğim gel gel gel. Burada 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 burada. Selamünaleyküm abiler.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk hoş bulduk. Yeni kırtasiyemiz açıldı. Hepinizi bekliyoruz, tamam mı?
Tamamdır, geliyoruz. Ne kırtasiyesi?
Okul için okul için. Eylül'de okullar açılıyor. Vallahi fiyatlar pahalanacak ona göre. Hızlıca gelin.
Tamamdır tamamdır, geliyoruz.
Aynen geliyoruz.
Hani hela?
Tamam
Tamamdır, bekliyorum sizleri hadi. Hızlıca hızlıca gidelim bakalım. Yemin ederim var ya. Kimse beni durduramaz. Hadi gidelim anne, hadi gidelim.
Tamamdır oğlum geliyorum.
Hadi bakalım bonbon bizi bekliyor.
Aha da müşteriler geldi. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Oğluş getirdi. Oğlumuz için eşya alacağız.
Aa gelin alın alın alın. Oğlum hoş geldin. Oğlum helal lan sana.
Yok tabii vallahi ne bekliyorum benden. Herkese getiririm böyle.
Hani Allah her şeyi alacağız biz. Neler var?
Arkanızdaki her şey var. Şimdi sizlere ben ilk önce bir fiyatları söyleyeyim. Ben zaten fiyatları yazmıştım. Okul çantası 100 TL, 30 TL defter, kitap 50 TL, kalem kutusu da 20 TL. Buradaki kalem kutusu da yani yok bunlarmış şunlarmış hepsi öyle fiyatlar.
Hani ucuzmuş da tamamdır. Abi bana bir tane kalem kutusu ver. Daha sonra bir tane kitap ver. Bir tane defter ver.
Tamamdır. Sana şöyle bir tane kitap, bir tane defter, bir tane de kalem kutusu değil mi? Aynen. Şöyle bir dakika. Diğerini de alalım şöyle. Tamamdır. Seninki de bunlar galiba. Al bakalım sen şunları bir dakika. Onu bana ver abi. Heh, şunu al, bunu al. Bunu al. Şimdi sen ne aldın? Okul çantası almadın. Defter, kitap ve kalem kutusu aldın değil mi?
Hani he abi.
Heh, tamamdır. Senin borcun ne kadar? 60, 70, 80, 90, 100 lira versen yeter.
Hani al bakalım abi ne kadar ucuz la. Hani abi neyse hadi görüşürüz ben gidiyorum.
Hadi git bakalım, görüşürüz görüşürüz, Allah'a emanet ol. Tamamdır. Lan bir müşteri gitti. Abi nereye gidiyorsun abi?
Allah'ım yarabbim kaçtı ya.
La, bana bak bana bana bana.
Heh, efendim abi ne oldu, ne istiyorsun?
Ben bir tane defter, bir tane sırt çantası, daha sonra bir tane kitap. Ya ben hepsinden bir tane istiyorum.
Hepsinden bir tane, tamamdır abim. Bir tane kitap, bir tane defter, bir tane hangisini istiyorsun, hangi renk istersin?
Mavi olsun mavi.
Heh, mavi. Bir tane mavi, bir tane de bundan. Tamamdır. Abi senin borcun 130, 130, 180, 190, 200 lira versen yeter abim bana.
Tamamdır kardeşim, al bakalım.
Al abi ben de sana şöyle vereyim. Al abi bunlar senin. Hadi bakalım görüşürüz abi.
Tamamdır kardeşim, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz abi. Abi vallahi eşya kalmadı. Sen ne
Çanta alsam yeter.
Tamam, kaç tane istiyorsun abi çanta?
Anne iki tane çanta ver.
İki tane çanta. Tamamdır, hangi renk olsun abi? Pembe kaldı, mor kaldı, kırmızı kaldı ve sarı kaldı.
Anne bana pembeyle kırmızıyı ver la, kız kardeşlerimi alacağım.
He tamam tamamdır. Al bakalım şunları sen. Şöyle vereyim abim ben. Ha, 200 lira alayım abi.
Anne al bakalım.
Hadi görüşürüz abi, Allah'a emanet ol.
Anne hadi görüşürüz.
Oh be, sonunda müşteriler gitti ve bolca güzel para kazandık arkadaşlar. Bütün acilen eşya almamız lazım oğlum, acilen.
Evet baba, bir tane şey kaldı, kitap kaldı, söylemeyi unuttum.
Bir tane kitap kaldı harbiden. Neyse neyse, biz kağıdımızı yaptık. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar.